Gençler merhaba. Bu videoda çevre koruma ve kontrol bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler merhabalar. Önce bölümün iş tanımını bir yapalım.
Hava, toprak ve su kirliliğini minimize edecek, bununla ilgili gerekli işletmeleri kurarak çalışmalarda bulunacak, gerekli araştırmaları yapıp çeşitli önlemleri alacak, deneyimli personeller yetiştiren iki yıllık bir bölümdür. Bölüm mezunlarına sağlık teknikeri veya çevre koruma ve kontrol meslek elemanı unvanı verilmektedir.
Evet. İş olanaklarına bakalım hızlıca.
Atık su arıtım tesisleri, geri dönüşüm tesisleri, içme suyu arıtım tesisleri, belediye başkanlıkları, Çevre Bakanlığı ve bağlı birimleri, Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastaneler, özel hastaneler, Bayındırlık ve İskan Bakanlığı.
Güzel. Şimdi de üniversite taban puanları.
En yüksek puan ile alan üniversite Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi iki yüz elli sekiz puan, sekiz yüz otuz iki bin sıralamayla almış. En düşük puan ile alan üniversite ise iki yüz yirmi puan, bir milyon iki yüz doksan dört bin sıralamayla almış.
Güzel. K P S S taban puanları.
Evet hocam, iki bin on sekize beş atamasında yüz beş kişilik kontenjan ayrılmış. Atama taban puanı yetmiş altı olmuş. Son beş yılda ise beş yüz kişilik kontenjan ayrılmış. Atama taban puanı yetmiş. Ama şunu söylememiz gerekiyor. Ortak atama yapılan bir bölüm. Hatta bunun ortak atama yaptığı bölümlerden bir tanesini, çevre sağlığını biz daha önceden tanıtmıştık.
Hatta çevre sağlığından bir arkadaş bizi eleştirmiş.
Demiştik ki <laughs> e, hocam ortak atama yapılıyor bölümden.
Heh.
Hani yanlış bilgilendirme olmasın gibi bir yorumdu ama biz de güzel cevap vermiştik.
Güzel, güzel bir cevap vermiştik.
Yani güzel bir cevap vermiştik.
Şimdi gençler şöyle bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Yani biz bu videoları çekerken ana amaç, dikkat ettiyseniz ya da takip edenler e, şunu fark etmiştir. Öncelikle devlete yerleştirmeye esas alıyoruz. Öncelikle efendime söyleyeyim, o okulu okuduktan sonra, mezun olduktan sonra iş imkanı olan bölümleri e, size aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi normalde o çevre sağlığı için de ben iyi yorumlar yapmıştım. Sonra aramızdan pek bilmiş arkadaşlar çıkıyor. İşte şöyledir böyledir diye. Şimdi bakın ben şöyle bir şey söyleyeyim burada. yetmiş altı puanla atanmak bence e, yani ne buldun da bunuyorsun derler ya, aynen öyle bir şey.
Ortak atama da yapılsa taban puan sonuçta bu.
Ha şimdi biz müneccim böreği yemiş insanlar değiliz. Şimdi biz daha evvelki verilere bakaraktan bölümler hakkında yorum yapıyoruz. Şimdi yetmiş altı ile atanmış, hatta yetmişe kadar düşmüş bir bölüme ben kötü bir bölüm diyemem.
Evet.
Genelde şuna da yorumluyorum. Yani T Y T sıralamasında bir milyonun üzerine çıkarsan o bölümlere e, fazla yanaşmayın diyorum. Ama bak bu bölümde bir milyon üzerinde alım yapmış. Öyle değil mi? Yani bir milyon iki yüz ama durup e, yetmiş ile yetmiş altı ile ya hatta ben seksene kadar çıkarım bunu.
Evet hocam.
Devlette iş buluyorsan, e, belediyede iş buluyorsan ya bu bölüme kötü bölüm diyemem ben.
Evet.
Yani ha bundan sonraki süreçte ne olur? Bölümün cılkını çıkarırlar. Olmadık yerlerde, olmadık sayıda açarlar üniversitelerde bölümü. Çok fazla şişer bölüm. Ondan sonra atama puanları yukarı yukarı çıkar. Ona ben bir şey diyemem. Ha bunun on sene öncesine kadar efendime söyleyeyim. Misal dört yıllık bir e, fakülteden örnek vereyim. P D R mesela. Ya arkadaş yirmi yedi ile atama yaptığını bilirim ben P D R'nin. Hatta K P S S'ye girme şartı sadece girmiş olman yeterliydi. Yani bir puan da alsan atıyorlardı adam yani. Sadece paraya yatır hop atıyordu mezun olduğu zaman. Buydu. Ama şimdi onun bile atama puanları seksen beş doksanlara vurdu.
Evet.
Şimdi çevre koruma ve kontrol çok zor, evet.
Ki lisanslı puanları almak çok zor.
Bu bölümün iki yıllık bir okul. E, bir de hani televizyonlarda son zamanlarda çok duyuyorsunuz müsilaj müsilaj diye bir olay var. Biz pek yani ne kadar temizlik imandan gelir diyen bir milletsek de çevreci bir toplum olmadığımızı hepiniz biliyorsunuz.
Çevreci bir toplum değiliz.
Ha ne olur devlet politikaları bu alana ne diyelim yoğun bir önem verir. Efendime söyleyeyim ki vermek de zorunda. O müsilajdan gördük. Belediyelerde, devlette, devletin şeyi ne diye o tam şeyini de bir söyleyelim.
Sağlık teknikeri olarak açıyor.
Yok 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 şey e, şu ha Bayındırlık ve İskan Bakanlığı ayrı, ayrıyetten Çevre Bakanlığı da dahil.
Ne hocam? Evet. Çevre Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı.
Ha alır. Bence bu bölümden hala e, yoğun bir şekilde eleman alınacaktır önümüzdeki dönemler içerisinde. Dediğim gibi çok sayıda mezun sayısı birikmeden bu bölüm tercih edilir, okunur. İki yıl çok uzun bir zaman süreci değil. İki yılda ben çok da şişeceğini sanmıyorum.
Çıksın seksen hocam.
Birçok bölüme göre iş olanı olan bir bölüm. Ben tavsiye ettiğim bölümler arasında bir bölüm.
Hocam bir de yine bu bölümün yorumlarında vardı. Ee, dediği şey şuydu: K P S S puanı almak çok kolaymış gibi konuşuyorsunuz. Hani ben mesela az önce de söyledim, çıksın seksene falan.
Ee, ya arkadaş ya şimdi
Arkadaşlar istiyor ki mezun olduktan sonra devlet beni direkt alsın.
ben almam. Bak ben almam seni. Bak ben sana söyleyeyim.
Evet.
Bak ben ben yirmi beş senelik öğretmenim. Hep de söylüyorum. Ya normalde Türkiye'de üç yüz tane üniversite olmasa sen zaten üniversiteye giremezsin arkadaşım. Yani üniversite okuma hakkını kazanamazsın. Bir de bu, bu açıdan bak. Yani üç yüz tane üniversite var. üç milyon kişi giriyor. iki milyonunu sen üniversiteye alıyorsun. iki yıllık ya da dört yıllık. Düşünsenize üç yüz üniversite değil de hakkı olan seksen tane üniversite olmuş olsa şu ülkede yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin kişi üniversiteye alsalar sen girebilir misin oraya? Giremezsin.
Bir de bu açıdan bakmak lazım ya. Bu kadar çok üniversite mezununun olduğu yerde bir ne yapmak lazım?
Fark koymak lazım.
Bir fark koymak lazım. Evet ya, ben benim emsallerimden ya da yaşıtlarımdan farkım şudur deyip biraz çalışmak lazım.
E bir de biliyoruz devlet her yıl iki milyon insanı istihdam etmiyor yani. Bu bilinen bir şey. Bir yerde karşımıza çıkacak bu sınav.
Ya şimdi bir birilerine evet birilerine kızacağız, kızmasına da kızmakla da elimize bir şey geçmiyor. Ben de çok kızıyorum. Ama kızmakla da elimize. Bizim ülkenin gerçekleri bunlar.
Ki şöyle de bir şey var arkadaşlar. Yani birçok bölümü mesela biz en yüksek puan alan bölümlerden bir tanesi T Y T'de mesela paramedik A T T bölümü, acil tıp tekniği.
Ha, seksen beşte doksanla atanıyor.
Evet, yani bir milyonuncu olmuşuz, girmişiz.
Ha, alacaksın üç yüz yirmi T Y T puanı, üç yüz otuz T Y T puanı.
Evet.
Ondan sonra K P S S'den doksan alacağım diye uğraşacaksın.
Evet.
Ya o almışsın sen T Y T'den iki yüz elli sekiz puan. E, yerleşmişsin. Bak arada ne biçim bir fark var.
Evet.
seksen puan fark var. Adam sana seksen puan fark atmış ve K P S S'den doksan alacağım diye uğraşıyor.
Ve avantajlısınız aslında. Yani yetmiş puan alınabilir bir puan.
Sen evet, bazı bölümler daha keşfedilmemiş bölümler gibi geliyor bana. Daha böyle hani şişmemiş bölümler. Bu bölümde onlardan biri.
Ve isim olarak da hocam sanki direkt sağlık teknikeri algılamıyor. Normal sağlık bölümlerinin hepsi hem çok şişmiş.
Tabii tabii tabii.
Atama puanları yüksek. Bunlar sağlık teknikeri olarak mezun oluyorlar aslında ama muhtemelen ilk bakışta, isme bakışta insanlar öyle algılamadığı için çok tercih edilmiyor.
Ya biz çevreyi korumaya muktedir bir millet olmadığımız için yani neyse yani e, üzdüğümüz arkadaşlar varsa şimdi bu videoyu dinleme, hiç kimse alınmasın.
Evet. <laughs> Evet. Ama tercih edilebilir bir bölüm. Kızacaklar yorum.
Ya kızarsa kızsın, benim umurumda değil. Beni tanımıyorsun, ben de seni tanımıyorum arkadaşım. Benim sana fayda... Ben daha çok kendi öğrencilerim için çekiyordum bu videoyu. Sonra durduk, genele yaydık.
Hayır.
Yani faydamız dokunsun diye yapıyoruz. Ha, itirazı olan, yorumu olan güzel yorum yaparsa güzel yorum, ben de yardımcı olmaya çalışırım. Ha yok aksi yorum yapana da aksi cevabı down diye de veririm.
Ama hocam hep dediğiniz şey bir de kendilerine yapabilecekleri şu an en güzel iyilik bu bölüme gittiysen otur iki yıl K P S S çalış, ata.
Ha yani hatta şunu da yapacağız. Bak onu da söyleyeyim. Ben bunu da yapacağım. Arkadaş ben <clears throat> bu videolar bittikten sonra oturacağım güzelce sana anayasa dersini anlatacağım, tarih dersini anlatacağım, matematik dersini anlatacağım, K P S S hazırlık videoları da çekeceğiz. Atacağız. Seyredersin. Ya günlük ya abidik gubidik işlere zaman ayırıyorsun. Kendi geleceğine zaman ayırmıyorsun. Ben buna kızıyorum işte. Sen lise ya da on altı yıllık eğitim hayatı boyunca ne diyeyim? Kaç? sekiz oradan, dört oradan, on değil mi?
Evet. Evet hocam.
Yattın, yattın, yattın. Ondan sonra aa, on sekiz yaşına, yirmi yaşına gelince aklın başına geliyor. Yok öyle bir dünya. O kadar şey bir ülke değiliz biz. Keşke olsak. Ama değiliz. Planlanan bir ülke değiliz. Planla hareket eden insanlar değiliz. Çok uzattık.
Evet hocam.
Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar.
Tamam.
Bu bölüm güzel bir bölüm arkadaşlar.
D Tamam. D G S olarak ise biyoloji, çevre mühendisliği ve kimya bölümlerine geçiş hakkı tanınıyor.
Hiç gerek de kalmaz. Ya o al ekmeğini eline, ondan sonra keyfe keder okursan oku bu bölümleri.
Evet. Peki, teşekkürler hocam. Gençler, tercih danışmanlığı ve eğitim koçluğu desteği almak isterseniz açıklamaya mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.